Merhaba arkadaşlar, ben Salih Hayarlı kanalının sahibi Salih. Bugün şu tipten anlaşılacağı gibi zed maskesi, hatta şöyle yapayım. Zed maskesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu bir tişört. Böyle bir tişört. Hemen hızlıca gireyim. Ee, bunu maskeyi yapmak için bir tişörte ihtiyacınız var. Bir başka bir şey yok. Kolu böyle olabilir kısa. Zed maskesi yapacaksanız eğer, şok bıçaklı zed maskesi, onunki beyaz. Yani beyaz şey bulmanız lazım. Şimdi size göstereyim. Kısaca hemen yapacağım. Hemen öğrenirsiniz zaten. Böyle, böyle yapacağız. Şuraları da şu şekilde içine koyabilirsiniz. Çıkmaya da bilir bu kısım. Ya da bir dakika. Şöyle miydi? Tam hatırlamıyorum buranın nasıl içine koyulduğunu. Bir dakika. Hah, böyle. Böyle. Tamam. Arkadaşlar böyle tam olarak. Şunu da şöyle indireyim. Artık eyleme mi katılacaksınız? Yoksa böyle sınıfta mınıfta falan beyler cosplay yaptım mı diyeceksiniz. Belli olmaz orası. Ama kostüm aynen böyle yapılıyor. Sadece bir tişört, öyle gidip e, para verip bir şeyler almaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.